Merhaba arkadaşlar, bugün video çekeceğiz.
Bak dünyanın
Kankarımla beraber.
elbise
Hepiniz isminizi söyleyin.
Yusuf.
Miyase. Muhammed.
Yo ho.
<laughs> Ya. Hav diyen biraz Yusuf. Tam Yusuf yani. Ya.
Biraz salaktır.
Sensin o sana.
Yusuf salak maymunudur. <laughs>
Sensin o.
Tamam.
Herkese selam arkadaşlar.
Şimdi. Oğlum video başladı 23 dakika oldu.
Daha ben yeni geliyorum ya.
Oğlum ben de yeniyim. Şarkı çalıyoruz. Aa, yanıyor. Lan bu ne lan?
Kola. Bana niye bırakmadın?
Oğlum yanan zombi benim ağzıma sıçıyor şu anda. Abi
Kolay bitirdi ayı.
Tek kızım var.
Senin ağzını.
küfür yok. Videodayız.
Soğuk suyu da bari bitirme.
Ahmet, bak kapağı açıktı. Ahmet kapağı.
Sen yemedim. Oha lan, dünya kadar bambu aldım.
Bakın.
Bambu biyomundayız.
Sakın atma.
Ben bunu ne yapacağım?
Ne? Ev yaptım lan
Ben bunu ne yapacağım?
Ondan geriye sayın.
bunlardan ben.
Ya seni boş verme.
Top. Ben hem bambudan ev yaptım hem de ne yaptım söyleyeyim mi?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dönerek yap, çok güzel.
Arkadaşlar evimin yönünü bulamadım 2 saatte.
Bir saattir.
Ya bize gelme. Sen öyle olmaz be.
Aşkımın yaşını bulamadım böyle.
Ya kanka gelsene sen.
Biraz da ben oynayayım oğlum. Beni çek.
Ay başım döndü.
Versene biraz.
Bak şöyle blok yapılabiliyor bunlardan, tamam mı?
Minecraft oynuyorlar şu an. Kim oyun? Dur neyse, dur sakin ol.
Bak şunlardan böyle ev yaptım toprağın altına.
Annem bizi ne zaman alacak?
Bak.
Bizi ne? Niyazi.
Evim biraz küçük olabilir ama bak sanki orman biyomunun içinde bir ev varmış gibi.
Ne zaman alacak annem ki?
Ben buraya ne?
Elime ver şunu.
Niyasi bir de deneyeyim mi? Şişerim.
Ha benim. Su benim. Su benim.
Niyasi.
Su benim. Tamam şuna dökeyim mi? Hayır. Ya da azıcık buna dökelim.
Videomuz 10 dakika olacak.
10 dakika. 2 dakika oldu.
15 dakika özellikle.
Benim yerden nasıl bir evim var söyleyeyim mi? Bambulardan yapılmış bir oda, tamam mı? Onun şu anda toprağın altına gömülmüş gibi bir şey. Yani gizli gibi.
Çıldırma lan. Kapağını açıp döksene.
Mantıklı. Hepsini dökeceğim. Biraz hayır.
Ya yalan söylüyorum yalan.
Ha bak bu benim evim.
Tamam tamam.
Bak bu benim evim.
Tamam.
Eşit mi oldu bir dakika?
Bak evim bu benim.
Eşit mi oldu?
Dur.
Ay abartma.
İçerisi bambulardan yapılmış bir oda.
Son biraz daha döküyorum. Son.
Çok mis gibi değil ama.
Allah geri zekalı.
Senin yüzünden.
Bak bak.
Beş kupa mı?
Oğlum niye şey benim odam gitgide sarı olmaya başlıyor ki?
Bunda delik var mı? Hı? Ne yapacağız? Ver.
Kankalar video nasıl gider?
Ay yuvarlak yapayım mı?
Videomuz çok güzel olacak. Çünkü bu 5.
Oha yuvarlak yap.
Bugün evimizi büyütelim.
Ver. Versene.
Evimi büyüteceğim bugün artık yani fakir evi gibi.
Bak yemek. Ya.
Sanki fakirlikte yaşıyormuşum gibi bir şey.
Boş boşuna YouTube çekiyorsun ya. Kim beğeni atacak sana?
Gerizekalı. Atmışlar ama şey YouTube neydi ya?
Şifren kaç?
Şey içerisinde yok.
Şifren kaç?
Bir tanesi 10 like atmış bir de ama.
Niye sana ne?
Şarkı çok güzel bir şarkı açacağım.
Sana ne?
Ha bak.
Su yok ki bunun içerisinde.
İşte bu benim hayal gücümü gerçekleştiriyor.
Burada.
Sana ne?
Yok. Yok işte.
Sana ne?
Ver bakayım.
Oğlum benim iyi bir YouTube kanalım var senlik.
Ana önce kahve.
Bana ne?
Bir şey olmaz mı?
Yiyecek mi seni?
Evet.
He, yiyecek.
Biz eşittir. Ne yapacaktı? Şu kankalar beynimi diktin.
Bak şeyime bak. Gel bir buraya. Benim araba oynuyor.
Şifren ne ya? Kapatma. Benim arabam geldi.
Benim arabalarım tutuyor.
Hangisi? Sana ne ya? Niye değiştiriyorsun? Dur açılmıyor. Dur. Bana ne? Bana niye gelmiyor? Aa bana gelmiyor.
Seninki arkadaşım, benimkinin de arkasında
Arabalar iyisin.
Bu bölüm maden bölümünün yarısı gibi.
düştü.
Biraz hızlı gitse ya.
Benimki kaç gidiyor söyleyeyim mi?
Ya.
135.
Benim otobüs oyunu var bir de.
Vites çoğaltsana.
Benim otobüs oyunum var bir de.
Seninki ne biliyor?
Aslında kankalarımla neydi ya? Brawl Stars oynayacaktık ama saçma bir şeyler yaptılar.
Seviyor musun?
Olmadı.
Sende var mı?
Bir tanesi hileli
Benim
Ezan mı okunuyor?
oynuyormuş.
arabalarım çok güzel. Benim arabalarım çok güzel.
Ezan mı okunuyor?
Ben nereye düştüm abi?
Ezanın dağlarını yapıyorlar. Sanki bu da açılmıyor.
Oğlum.
İnternette mi bu oyun?
Evet.
Ya sıçarım sana ağzına.
Benim arabam bir sürü var.
Ne olur?
Şimdi be.
Ya maden yaparken hem suya düştüm hem de suyun yaratığına da siktirip gittim.
Ben böyle yapıyorum.
Oha, arabalarım çok güzel.
Benim arabam, sen bunun böyle nasıl yaptın?
O nerede lan? Onun yararını kopartacağım.
Araba büyüklüğün bir sürü.
Hayır, şöyle bunu böyle böyle diye bu ekranın diğer ekranını.
Bak bir sürü arabalarım var.
Kanka öyle değil. Hani bunun başka bir türlü gidiyor ya.
Şu madene bir daha gidilmeyecek.
Onun bunu nasıl yaptın?
Ne? Bilmiyorum. Kafalar sallar.
Yoksa ölüyoruz.
Bak bir sürü arabalarım var.
31 80.
Bir tane alacağım paralarla.
Arabadan hepsi. O zaman senin hepsi kardeş.
Oğlum bak. Niyazi'ye inanıyorsunuz değil mi siz de? Aferin size. Niyazi'ye de inanıyorsunuz ya o abi.
Sen benim niye önüme girdin bak kapıyı? Ya sen bir bak süremiyor.
Aa, benim evim nerede?
Bak böyle gidiyorum ben bak.
Niyazi'ye düzgün ya.
Uzanacağım güç mal gibi.
Bir de arabama bak.
Böyle gidilir mi?
Bir de bu araba var gel.
Ne? Efendim. Benimki iki dosya lan, hayırdır? Versene.
Bak benimkine bak gel.
Benim de iki tane dosya var lan.
Göster.
Gel lan göstereyim. Bak.
Araba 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 araba.
Ana gel. Bak bak. Bak. Bak bak arka arka iki tane dosya.
Tam bende sıra vermem var. Hayır ben bu oyunun oynuyorum.
Ya ben sana kola getirdim. Aman Allah'ım.
Ha, evimi sonunda buldum.
At o zaman. Ben de ne yaparım?
Eve götür.
Kapandı.
Karım.
Telefon kapandı.
Yusuf.
Mehmet'in bisikletini sürüyorum sen.
Dur.
O zaman yuvarlak çevireyim mi?
Ben şu ağacı bir sömüreyim.
Benim arabama bak gel bir. Bir de bu arabam var.
Gol yok mu lan ya?
Ya bir de şu var. Ben bunu ısıracağım. O zaman kim koşuyor? Ay oha! Ya sen git!
Şöyle yap. Olur.
Git lan şuraya.
Sen bana oynatmazsan böyle olur.
Pis! Ya git bisikletini sür!
Bana ne?
Bisikletimi bırak. Git bisikletimi bırak.
Ya arka kankalarım birbirini dövüyor da ondan böyle sesler geliyor, korkmayın. Kankalarım da ne deri çıktı. Bu bölüm maden bölümü olacaktı ama olmadı. Bugünlük derinme bölümü oldu. Bu video bu kadarlıktı. Hadi görüşürüz size. Aa, neredeydi lan gene evim?
Orada çektin mi Ankara'da?
Çıktım.
Kaç tane çektin?
Unuttum. <laughs> Hatırlamıyorum.
Hı?
Anahtar sana mı kalmış? Bundaymış.
Git al.
Nasıl alayım bunu?
Sen al.
Bu bölümlük bu kadar. Hadi hepinize görüşürüz.
Memene izin veriyorum.
Bye.